Fenomen Kulübü'nden herkese merhaba. Bugün yanımda Ece Targıt var. Hoş geldin Ece.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyilik ben de. Çok güzel. Şimdi Ece, seni birazcık e, insan, ben tanıyorum da insanlar da birazcık tanısın.
Hı. Tanısın.
Gezmeyi çok seviyorsun.
Evet.
Ama turist değilsin. Bu lafı <laughs> öğrenmek istiyorum.
Aa, süpersin. Bak, iyi bir, iyi bir araştırmacı bir kimlik.
<laughs> Bunu öğrenmek istiyorum. Evet.
Instagram'da öyle bir şey yazıyor.
Instagram'da öyle bir şey yazıyordu.
Gezgin ama turist değil yazıyor.
Evet.
Ee, o da şuradan kaynaklı. Yani böyle bir yere gittiğim zaman oraya hani böyle turist kitaplarındaki gibi değil de hani hakikaten orada yaşayan biri gibi gezmeyi tercih ettiğim için öyle yazdım. Bayağı da araştırıyorum bir yere gitmeden yani.
Şey mi yapıyorsun mesela, İspanya'ya gideceksin.
Hı hı.
Ee, bir İspanyol gibi mi davranıyorsun? Öyle bir şey mi?
Evet, bayağı İspanyol, bayağı mesela Madrid'e gittim geçenlerde. Girdim Madrid bloggerlarını buldum bir şekilde. Nasıl bulduğumu da hatırlamıyorum. Oradan oraya atlaya stalker şeklinde. Atlaya atlaya buldum ve onların gittiği mekanları falan buldum. Hakikaten de böyle daha küçük, daha böyle turistlerin olmadığı, kalabalık olmayan ama çok tatlı yerlere gitmiş oldum.
Birçok şeyim var böyle, vloglarım var. Amerika vlogu var işte, şey Fransa vlogu var.
Evet.
Oralara bir iş için mi, bir şey için mi, yoksa gerçekten gezmek için mi gidiyorsun?
Ee, İngiltere'de kardeşim okuyor. O yüzden oraya sık sık gidiyorum. Bir de çok yakın arkadaşlarım Londra'da yaşıyorlar. O yüzden oraya çok gidiyorum. Amerika'da, üniversiteyi Amerika'da ve Paris'te okudum. O yüzden orada da arkadaşlarım var. O yüzden gidip geliyorum. İş için derken de hani YouTube'a içerik çıkmış oluyor dolayısıyla bunları yaparken. Öyle iş için diyebiliriz.
Evet, güzel. Cilt bakımı ve makyaj alışverişi üzerine bir ustalığın söz konusu. <laughs> Yani e, yorumlardan böyle yola çıkarak söylüyorum bunu.
<laughs> Ee,
E, birçok insan da, bizim mesela kanalda da var öyle e, seni takip edenler, e, çok beğeniyorlarmış kullandığın ürünleri falan.
evet. Evet, duydum. <laughs> Mersi.
Bunları nasıl yapıyorsun yani? Nasıl temin ediyorsun falan?
Ee, yani ben aslında
Neye göre araştırıyorsun ya da?
yani üniversiteden beri bir ilgim var kozmetiğe. Üniversitedeyken de son sınıfta bizim okula şey için geldiler. Estee Lauder'den. Dediler ki işte stajyer alacağız. E, ürün geliştirme departmanı için işte başvurular falan. Böyle dört beş ay süren bir başvuru sürecinden sonra ben işte staj, o staja girdim ürün geliştirmede ve o, şey, o stajdayken Amerika'da bayağı fabrikaya fabrikaya gide gele ürünler nasıl üretiliyor, nasıl oluyor bu işler görmüş oldum ve böyle içerikleri falan da daha iyi öğrenmiş oldum. Oradan bir böyle ilgi sardı ve profesyonel alışverişçi <laughs> haline geldim yani. Zaten çok seviyorum denemeyi, yeni şeyleri falan.
İnsanlar ama sen, senden görüp onlar da kullanmaya başlıyor.
Evet.
Zaten YouTube'un makyaj kanallarının, güzellik kanallarının da olayı bu yani.
Olayı bu. Aynen öyle.
Bir şey değil mi? Ben bile bir şey satın alacak, mesela bir kedi sahiplendim şu anda, yavru kedi.
Hı, hı.
Ona şimdi bir mama alacağım ya da kum alacağım falan böyle.
Google.
İnceliyorum yani YouTube'dan nasıl, kim ne demiş, ne yapmış, nasıl bir görüntüsü var falan.
Evet. Kim ne demiş? Çünkü yalan söylemiyorsun. Gerçekten neyse onu söylüyorsun yani.
Evet.
YouTube'un güzel tarafı o.
Evet, onu seviyorum. Buradan hemen şunu atlayacağım. YouTube'a nasıl başladın? Ne zaman başladın?
Hı.
Nasıl YouTube elçisi oldun?
Aa, bir de o vardı, doğru.
Tabii.
<laughs> Bak onu unutuyorum.
Bizim elçimizsin yani burada <laughs> lütfen.
<laughs> Ee, YouTube'a ne zaman başladım? Bir buçuk sene oldu işte. Şubat ayı gibi başlamıştım geçen sene.
İlk başladığında zorluk çektin mi şeyde, e, abone konusunda falan böyle?
Her konuda zorluk çekmediğim bir konu yoktu diyebilirim. Yani ne çekeceğim? O bir zorluk. Kamera, ışık, ses aşırı zor. Yani bilmiyorum çünkü o tarz bir şey okumadım ben yani. İşletme ve tasarım okudum. Ee, ondan sonra ama bir şekilde yavaş yavaş oturdu. Aboneler de ilk başta böyle kanı gibi yavaş yavaşken böyle bir on binden sonra bir, bir hızlanmaya başladı. Ondan sonra zaten çok sağ olsunlar. Hani Cansu işte arkadaşım, onlar mesela biraz hani beni orada burada evet söyleyince işte Instagram'a falan koyunca oradan böyle bir takipçi gel- gelmeye başladı.
Can Sakın. Ha, onlar biraz seni ittirdi.
Aynen. O, o şekilde hızlandı. Şimdi de iyi bir ivmeyle devam ediyor yani.
YouTube elçiliği teklifi nasıl geldi?
O da bir anda hiç beklemediğim bir şekilde işte Selvi yani e-mailimi çaldılar diyebilirim yani.
Kapını çaldılar. Merhaba, biz YouTube'dan geliyoruz. <laughs>
Dedi ki merhaba, böyle bir programımız var. İşte Skype'tan bir görüşme yapabilir miyiz? Çünkü Londra'dalar ya onlar. Oradan Skype'tan görüştük.
Ha, bayağı Skype'tan görüştünüz. Oo, çok havalı.
Bayağı Skype'tan evet.
Tabii.
Ama Selvi ile Türkçe konuşuyorsun yani. Ondan sonra öyle işte dediler ki işte sen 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 teklifleri Ali Rıza bilmem ne işte İlker falan. Tamam dedik yapalım. Bizi bir eğitime soktular. Eğitim aldık. Sonra biz eğitir olduk insanlara. Öyle bir şey oldu.
İyi ki YouTube elçisi olmuşsun. Seninle YouTube elçisi olduğun için tanışıyoruz.
Oradan tanıştık.
Evet.
Aynen öyle.
Bu arada sana da küçük bir sürprizimiz var.
Aa!
Bugün e, Ece'nin doğum günü arkadaşlar.
Görmeden.
E, dolayısıyla biz Number One ailesi olarak ona böyle küçük bir sürpriz yapalım istedik.
Ya! Çok tatlı. İnanmıyorum. Uf, söndü.
E, mum söndü tabii ama üflüyormuş gibi yap.
Tamam. Oley. Çok seviyorum. O tatlı çok seviyorum.
on sekiz yaşına girdin galiba.
Aa, öyle diyelim.
<laughs> Öyle diyelim.
yirmi beşten sonra duruyor artık, yaş ilerlemiyor.
Evet. E, nice mutlu yaşların olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok mersi. Çok doğum günüm de geçti.
Sürprizimizi de yaptık ve devam ediyoruz.
<laughs>
Çekimlerini ve montajını kendin mi yapıyorsun?
Evet.
Ee, ilk başından beri böyle nasıl öğrendin?
Maalesef.
Bu süreci nasıl aldın? Çünkü birçok YouTuber, YouTuber olmak isteyen arkadaşlar montajı nasıl yapacağım?
Evet.
İşte değişik değişik programlar indiriyorlar falan.
Hiç o kadar korkacak bir şey yok. Yani biz artık hepimiz internet çağında büyüdüğümüz için, telefonda da iki yüz tane application, uygulama kullandığımız için hani alışıyorsun bir şekilde. iMovie ile başladım, işte Apple bilgisayarım vardı. Ondan sonra baktım ki değişik bir şeyler denemek istiyorum. Final Cut aldım. Final Cut'tan editlemeye başladım.
Final Cut, evet.
Yani biraz YouTube'dan işte tutorial falan izleyerek öğrendim yani. Hani o öyle çok da büyütülen bir şey değil. Çok da e, şey böyle acayip editler yapmıyoruz zaten yani, patlama falan yapmıyorum.
Tabii, evet.
Kes, biç, müzik ekle falan. Çok kolay öğreniyorsun yani.
Ya ilgin olduktan sonra zaten YouTube'da her şey mümkün yani.
Aynen, aslında edit kısmını çok seviyorum. Çok eğlenceli geliyor bana. Bir kere daldım böyle saatler geçiyor ama kendini izlemekten nefret ediyorsun yani. Kendinden nefret ediyorsun. Mesela bir cümleyi on kere tekrar etmişim. Ece bir sus ya falan diyerek editliyorum yani ama öyle alışıyorsun.
Peki içeriklerini falan nasıl karar veriyorsun? Her hafta düzenli içerik yükleyebiliyor musun?
Hmm, her hafta, haftada bir video yüklerim.
Kesin ona böyle katı bir kuralın var mı? Her hafta yükle, yükleyeceğim diye.
Ee, yüklemezsem laf geliyor.
Mesela değil mi?
<laughs> Evet ya, öyle bir beklenti oluyor çünkü bir kere dedim mi?
Öyle bir şey var çünkü. Çünkü bu da bir yayıncılık çünkü.
Özellikle.
Ee, mesela bir hafta bir televizyonda programı görmediğimiz zaman aa acaba ne oldu falan diyorsun.
Aynen.
Onun gibi bir şey bu da aslında değil mi?
Aynen. Aynı karaktere bir şey mi oldu falan.
Evet.
Ece'ye bir şey mi oldu? Oluyor. O yüzden hani her hafta aynı gün şu saatte gibi bir şeyim yok. Onu koymak istemiyorum kendime. O beni biraz geriyor. Ee, ama her hafta kesin günü belli değil.
Ha, günü belli değil.
Ama hafta içi bir gün koyuyorum yani kesin.
Evet. Nasıl şey yapıyorsun? Karar veriyorsun bunlara?
Ee, nasıl karar veriyorum? Fix olan şeyler var. Her ay bir, bir şey e, favoriler mesela her ay konuluyor. Gerçi geçen ay atladım, bu ay ikisi bir arada olacak ama e, her ay favoriler oluyor. Onun dışında hani izleyicilerden gelen isteklere göre bir şey oluyor. Seyahat ettiysem seyahatimi koyuyorum falan. Bir şekilde hani çok da böyle şey gitmiyorum planlı programlı. Hani çünkü mesela Instagram'a bir resim koyuyorum. Ne olur bu makyajı çek diyorlar. İyi çekerim, çekiyorum mesela o şekilde.
YouTube'un başarılarından başarı kaynağı olarak da bunu gösterebiliriz. Yani her hafta düzenli içerik yüklemek falan.
Kesin. Kesin. Hatta haftada iki üç koy daha iyi aslında.
Değil mi? Peki başka YouTube'a başarı için önerebileceğim bir şey var mı YouTuber arkadaşlarımıza, yeni başlayacaklara?
Ee, evet. Ee, trendleri önceden öngörebilirsen çok iyi olur.
Yabancı ülkelerdeki trendleri mi?
Yabancı ülkelerde de olabilir.
İlk çünkü oralardan geliyor onlar.
O tarz bazı şeyler evet.
Çoğu şeyler oradan geliyor.
Yani hani böyle Pokemon falan çıkmış ya bir mesela o tarz şeyler ya da hani mesela güzellik kanalında yapamazsın ama politika ile ilgili konuşuyorsan hani oradan girersen direkt search'ten çıkarsın yani.
Hı, evet.
Hani onları takip edebilirsin veya işte her ay düzenli çekilen favoriler mesela hani search'te çıkarsın. Beni izleyen biri seni de orada görmüş olabilir. O şekilde oluyor.
Önerilen videolardan.
Önerilen, önerilenlerden yürüyebilirsin yani.
Peki bu YouTube'da para kazanma olayı nasıl? Yani e, kazandığın paralarla bir ev aldığın söyleniyor.
<laughs> Yok, hayır, kim yok keşke.
<laughs> Öyle bir şeyler okudum. <laughs>
Öyle paralar yok.
O kadar çok kazanamıyoruz değil mi?
Yani işte Google AdSense'den para kazanıyorsun. Ee, videonun önde, önde çıkan reklam, sağda solda çıkan reklamlardan. Ama Türkiye'de e, bunun R P M yani markaların reklama verdikleri para bütçeleri düşük. E, Türkiye'den mesela videon Amerika'dan izlenirse senin daha çok para kazanırsın o reklamlardan. Ama Türkiye'den izlenirse o kadar para kazanmıyorsun. O yüzden çok da
Senin birkaç video içeriğin İngilizce olarak gördüm ben. Onu
altyazı koymaya çalışıyordum bir iki üç ay öncesine kadar.
başlık da İngilizceydi ama.
Evet, şöyle yapıyorum ben. Hem Türkçe hem İngilizce. Yani YouTube'da İngilizce kullanıyorsan, Amerika'da izliyorsan İngilizce görüyorsun her şeyi. Altyazılı ve başlık, açıklamalar vesaire. Türkçe izliyorsan Türkçe görüyorsun. Biraz ona sonra yordu o beni. Ona <laughs> vazgeçtim. Çok da bir işe yaramıyordu yani. Amerika'da izlemiyorlar, Türkçe konuşuyorsun.
Evet. Ay, izlemiyorlar. Evet, o farklı bir şey ya.
Aynen.
Aynı dili konuşman gerekiyor. Bayağı profesyonelce Amerika, ya Amerikanca diyecektim.
Aynen. Aynen.
İngilizce <laughs> konuşman gerekiyor falan böyle.
Çoğu zaten öyle YouTuber'lar, hani Meksikalı YouTuber'lar falan hem İngilizce hem yabancı, hani iki dili ayrı konuşan kanal açıyorlar eğer öyle bir şey yapmak istiyorsan.
Tabii tabii tabii. Evet. Yok, öyle bir şey yapmak <laughs> istemiyorum.
Ya işte
Evet. YouTube'un geleceğini nasıl görüyorsun? Yani televizyonla kapışır mı? Böyle televizyonun yerine geçer mi sence?
O kapışıyor bile. Benim için şahsi olarak geçti yani. Ben üniversiteden beri televizyonu açmıyorum. Kumandanın nerede olduğunu bilmiyorum. O derece yani. Evde erkek arkadaşım izliyor diye aldım Digiturk. Yoksa umurumda değil. Ee, YouTube yani istediğin her şeyi artık YouTube'dan izleyebilirsin. Dizilerini de YouTube'dan izleyebilirsin. Haberleri YouTube'dan izleyebilirsin. Ee, yeni modayı, trendleri, her şeyi YouTube'dan öğrenebilirsin. Hani televizyon izlemenin anlamı kalmadı neredeyse.
Zaten televizyonda yapılan işler de YouTube'a yükleniyor.
Aynen yükleniyor.
Kendi internet sitelerine yükleniyor. Oralardan izliyorsun.
Aynen. O yüzden
İnternet değişik bir yere geliyor. Gerçekten ben de ilgiyle takip ediyorum.
uçuyor.
Uçuyor. Birazcık şu anda televizyon kanalında çalıştığım için de çekiniyorum.
<laughs> Olsun, ikisini bir arada götür.
<laughs> Evet, ikisini bir arada götürmeye çalışıyorum.
Evet.
YouTube'a da yüklüyoruz işte bu içerikleri falan. Böyle dengelemeye çalışıyoruz.
Dengeleniyor. Evet evet.
Ee, şimdi ciddi bir meslek haline dönüşüyor artık bu YouTube. Ee, gerçekten insanlar hatta işkur, değil mi?
Aynen. Şey gördün mü? Evet.
<laughs> İşkur.
Ay İşkur bayağı YouTuber eğitimi verecekmiş.
Bayağı YouTuber. Ya bana çok mantıklı gelmedi açıkçası o.
E, babam da böyle biraz göz devirdi bunu duyduğu zaman.
Yani işkur nasıl? Ya YouTuber olmanın bir eğitimi olamaz ki.
<laughs> Yok.
Yani evet, ilk başta oturuyorsun.
Yani bazı şeyler var <laughs> diyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar diye başlıyorsun falan.
Kanalıma hoş geldin.
<laughs> Kanalıma hoş geldin.
Ama bazı şeyleri var. Hani bizim size eğitimlerde verdiğimiz gibi o elçiler olarak.
Ha, şey teknik kısımları.
Ya teknik kısımları var.
Evet.
Hani bayağı ben böyle birkaç hafta harcamıştım en başta çözene kadar. Nerede bunun analytics ne demek falan filan. Onları öğrenene kadar biraz zaman geçiyor da hani herkes de YouTuber olabilir mi onu bilmiyorum.
Şey gerekiyor biraz ya. Doğallık gerekiyor. Yani
Hem öyle hem de e, yani insanlar sen doğal olabilirsin ama izlenmezsin yani. O tamamen şey enerjiyle bağlantılı geliyor bana.
tabii enerjin olacak. Bir de e, işte iç, içeriklerini kaliteli yapman gerekiyor. Birçok insan şey şey diyor mesela. Telefonla çek olur diyor. Ben öyle ben ona ben ona katılmıyorum.
Yok, ben de ona inanmıyorum. YouTube bunu diyor.
Evet, kaliteli iş yapması gerekiyor bence insanın.
YouTube bunu diyor. Bence de ve kendini ayrıştırman.
Çünkü rakipleri o şekilde.
Çünkü en başta yapıyor olsaydın bunu, beş sene önce başlasaydın tamam.
Tabii.
Ne yaparsan yap yürüyeceksin. Ama şu anda senin gibi yüzlerce insan var. Niye seni izlesinler? O önemli.
Ya da çok inanılmaz bir format bulacaksın. Onu telefonla, yani böyle değişik bir şey olacaksın.
Aynen aynen aynen.
İlk başta telefonla başlayacaksın. İlgisini çekecek sonra falan filan.
Sonra kalite arttırırsın aynen.
Böyle şeyler yapacaksın. Evet arkadaşlar, zor. YouTube'da kanal açmak, büyütmek çok zor.
Kolay.
Burada tırnaklarıyla kazımış bir biri oturuyor şu anda yanımda. Kaç abonem vardı?
yetmiş sekiz bin falan.
yetmiş sekiz bin abonem var.
Evet.
Hız artmaya da devam ediyor.
Devam ediyor.
Zaten şöyle bir şey var. Başladı mı bir, bir kırılma anı var.
İşte ivme kazanıyor.
Sonra kendi kendine artıyor.
Aynen. Büyüdükçe de daha hızlı artmaya başlıyor. Çünkü günde yüz iken günde iki yüze dönüşüyor.
O, onu ben çözemiyorum ama o ona girmeyelim değil mi oralara yani?
<laughs> Girebiliriz. Niye ki?
Biliyor musun? Anlatabilir misin bize o?
Ne, neyi anlamıyorsun?
Yani başta az şey yapıyor, büyüyor.
<laughs> Sonra hızlandıkça.
Sonradan neden hızlanıyor?
Bir kere şu oluyor insanlarda. Aa bunun çok abonesi var, abone olayım. O kafası kesin var.
O mantık oluyor.
İki, sen daha çok abone oldukça daha çok çıkıyorsun sağda solda önerilenlerde, işte yeni çıkanlarda falan. Daha çok çıkıyor. YouTube'un algoritmasının çok ilgisi var yani abone sayının aslında.
Önerilenler Instagram'a falan peki YouTube'dan promote ediyor musun?
Ediyorum her yerden.
Instagram'ı.
Her, her yere her yerden diyorsun, bu çok önemli.
Her yere her yerden ediyorsun değil mi?
Yani her yerden edeceksin. Twitter, ben bir tane hatta program buldum. If this, then that diye bir internet sitesi.
Ne işe yarıyor?
E, atıyorum diyorsun ki her YouTube'a bir şey postladığım zaman, yeni video koyduğum zaman bunu Facebook'a da koy, Twitter'a da koy, nerede koy, otomatik gidiyor.
Otomatik.
Sen onu tek tek oraya yazmak zorunda kalmıyorsun. Twitter'a tweet yapmak zorunda kalmıyorsun.
Instagram'a nasıl gidiyor aynı şekilde?
Gidiyor. Post olarak gidiyor.
Ha, po
Dersin ki thumbnail'ı kullan. Ben onu yapmıyorum. Ben Instagram'ı daha güzel yapmaya çalıştığım için.
ha evet, yani o yüzden onun için dedim.
Ama Instagram'ım, şey, Facebook'uma ve Twitter'ıma direkt gidiyor YouTube'u.
Twi- zaten şeyde var ama YouTube'un kendi özelliğinde de Twitter'da direkt...
Kendi özelinde de var. Direkt yapabilirsin. Ama bunu da seçebiliyorsun. Şöyle yazsın, böyle yazsın.
Ha, o direkt link olarak atıyor.
Aynen. Aynen. Direkt link olarak atıyor.
Evet. YouTube'da takip ettiğin kanallar elbette vardır.
Tabii var.
Ee,
O dolu. YouTube izliyorum ben. Televizyon izlemiyorum ki.
YouTube izliyorsun. Ne tarz içerikleri izlemekten keyif alıyorsun?
Vlog. Vlog.
Vlog.
Hastasıyım vlogların. Yani adam uyansın, good morning guys desin ve bütün günü çeksin.
Oradan başlasın bütün gün.
Acayip seviyorum. Yani hiçbir şey yapmasına gerek yok. Kahvaltısını etsin, televizyon izlesin. Umurumda değil. Çok hoşuma gidiyor. Şey var. Alfie Days Pointless Vlog diye bir çocuk var. üç milyon abonesi falan var yani. Her gününü çekiyor çocuk. Her gününü ve Casey Neistat bayılıyorum.
Casey var.
Casey daha böyle bir film gibi.
Gibi yapıyor, evet.
O bayağı başarılı yani.
Ben o adama hayranım. Yani nasıl beceriyor o o kadar her gün, eskiden her gün koyuyordu.
Evet, şimdi bir araya birkaç gün giriyor.
Birazcık şey yaptı.
Her gün inanılmaz zor.
Nasıl hayatı...
Bir de insanlar her şeye bir şey buldukları için zor yani. Çok kendine güvenir ve kendine mutlu olman lazım hayatın her gününü paylaşacak kadar. Ama bayılıyorum izlemeye.
Bize Türkiye'den üç tane en sevdiğin YouTuber'ı söyleyebilir misin?
Cansu Akın, Cansu Dengey.
Cansu Akın, <laughs> Cansu Denk.
Cansu, Cansu'ları çok seviyorum. Ee, üçüncüsü de kim olsa, kimi izliyorum? Duygu, Duygu Özaslan.
Duygu Özaslan. Evet. Duygu Özaslan ve Cansu Akın. Sizi de buraya Fenomen Kulübü'ne davet ediyorum buradan Ece Targıt vasıtasıyla.
Daha öyle.
Eminim izleyeceklerdir bu programı.
<laughs> Ben söylerim izler.
Ee, iz, izlerlerse buradan sizi de davet ediyorum.
<laughs>
Buyurun gelin, ağırlayalım sizi. Hatta doğum gününde gelin, size de sürpriz yapalım.
Kesin. Değilse bile öyleymiş gibi ya.
Ee, öyle bir şey yaparız artık. Ee, şimdi en büyük hayalin gerçekleşti mi ya da daha var mı?
Yok. Hayal, hep bir hayal gerçekleştikten sonra yeni bir hayal çıkıyor zaten.
Yeni bir insanlık değil mi böyle bir şey?
Aynen. Yani şu andaki hayalim yurt dışına taşınmak istiyorum.
Şu andaki hayalini öğrenelim o zaman.
Bir New York'ta yaşamak istiyorum. Yalan değil. Ama burada da o kadar güzel oturdu ki her şey ondan çok. Mesela o bir hayalimdi. Hani kendi kendime bir şeyler oturtturmak, kendi kendime para kazanmak büyük hayalimdi. O gerçekleşmesi çok güzel bir şey benim için. Ama bir sonraki hayalim hani kendim e, elle tutulur bir şey yaratmayı isterim. Bir ürün olabilir, bir yer olabilir.
Televizyona atlamak ister misin?
Yok. Yok.
İstemiyorsun.
Televizyon.
İzlemiyorum nasıl olsa diyor.
Zaten evet yani biraz yapmacık olur.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Evet. Evet, programın da sonuna geliyoruz. Hatta geldik diyebilirim.
Tamam. Geldik. İşte oradayız.
<laughs> Çünkü arkadan da uyarıyorlar artık kes falan diye.
Kes.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Ee, tekrardan nice mutlu yaşlar diliyorum.
Çok sağ ol. Çok mersi, çok keyifliydi.
Ee, buradan e, bizi izleyen herkese aşağıdan videoyu beğen tuşuna basmasını bir YouTuber olarak YouTube kanalına da yükleyeceğim için bunu.
Kesinlikle.
E, yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Ece Targıt hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun kanalı hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
El sallayalım kameraya.
Bye bye.
Bay bay. Oo, rüzgar çıktı. Oo, iyi ki bak tam zamanında bitirdik.
Oo.
Oo, bayağı uçuyoruz şu anda. Bence iyi. Ben sıcak basmıştı zaten, iyi oldu.